Ya da bunu şu güdemiyor kuzum yemiyor. Vallahi senin. Çok iyi olur bana. Ormana geçiyorlar. Sen tek gider hale yol. Şi tane koyuyor. Şi keyfine geliver. baş boyunda yarı finalin bir için Caner Özdemiroğlu ve Veysel Kısar Arap ve Balyoz isimli bu alan güneş alanımızda her da başarılar diliyoruz efendim. Diğer yarı final güreşi için Şehzade Yıldırım, Merhum Gaskol, Kızıl Öğün. Sizler de bu adamı hazırlayın. ・お疲れさまです。